Biz sizlere günaydın diyoruz. Günaydın. Günaydın. Nişa. Günaydın. Bugün cuma. Hepinize hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar. Hepinize hayırlı cumalar. Kuzusu. Ben şimdi kız kardeşime geldim. Burada biraz oturacağım. Sonra kalkıp Ikea'ya gideceğim. Ikea'ya gideceğim. Nereye gidecek teyze? O bey. Hadi bakalım. Oturalım, sonra da gezelim. Dur. Ama Nişa gelmeyecek. Maalesef. Keşke gelsen gezebilirdik Nişacığım ya. Hadi bakalım. Bir çay keyfi yap. Heh. Gel. Gel. Nişa gel. Gel. Gel teyzeye. <laughs> Yürü bücürü.
Neyse, ayakkabılarım nerede? Gidelim.
Ayakkabımızı giyelim. Hop iki. <laughs> Anneye bakıyorsun. Anne ne yapıyor? Anne ne yapıyor?
Sizi çekiyor.
Anne kamerayı çekiyor bizim için. İşte ayakkabımızı giydik. Hoppike. Çay orada var. Gel çayımızı da alalım. Gel teyzesi gel. Gel. Ama çaya dikkat bak.
Hello, ben hazırlandım. Şöyle normalde ökçülü ayakkabı giyinmiyor. Çok kullanmıyorum. Ama aynanın güzelliğine bakmayın lütfen. Şimdi ben hazırlandım çünkü Semih'le yalnız yemeğe gidiyoruz. Bir kız arkadaşı ve oğluyla birlikte ben de Semih'le yalnız tek başıma gideceğim. Şimdi Kaya gelecek, çocuklarla yemek yiyecekler. Biz de az sonra yemekte görüşürüz.
Biraz bir sakin Semih şimdi biraz bir sakin yerde olduğum için biraz bir hemen sohbet edelim. Çünkü bu vlog bu kadar olur herhalde. Çünkü çok vaktimiz kalmadı. Akşam olacak ve dolapları aldım Ikea'dan geldim. Çocukların yemeklerini hazırladım. Lazanya hazırladım. Yani sonucu maalesef gösteremeyeceğim ama çok güzel oldu. Güzel kokuyordu. Biz giderken fırındaydı. Şimdi babalarıyla çocuklar yemek yiyecekler. Biz de Semih'le birlikte hem bir kız arkadaşım, onun oğluyla bir de ben ve benim oğlum teke tek yemeğe gelmiştik. O yüzden arkadaşlar bugünün vlogu da bu kadar olsun. Biraz benim çalıştığım yerde yemek yiyeceğiz. O yüzden sizlere de göstermek istiyorum. Çalıştığım restoran tavuk restorantı. Yan tarafında da Çin restorantı var. Tavuklar çok güzel, çok lezzetli. Eğer bu şehre geliyorsanız kesinlikle Juffrouw Tok'a uğrayın derim. Güzel tavuk yemek istiyorsanız piri piri soslu. O da Portekizli acı sos. Sarımsaklı daha çoğunlukla ve acı soslu piri piri biber, küçük biberler oluyor. Onun adı, ismini de piri piri koyuyorlar. Koymuşlar Portekizler. O yüzden çok güzel, şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bugünün vlogu da bu kadar olsun. İnşallah yemeği de ortamı da sizlerle paylaşmak isterim eğer durum olursa. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.